Aa.
Haydi.
Mermi bitti. Mermi kalmadı. Gel aga. Şunun tepesine çık.
Evet aga.
Çite çık. Yakına geleyim dur, olmadı. Çitte kalman lazım. Tamam yürü şimdi aga dümdüz. Oradan atlayacaksın şuradan.
Atlanıyor mu burada?
Atlanıyor. Tugay atladı da olmadı. Gel bir daha dene.
Ben Türk <laughs> dedim ki.
Ha girdin. Bak bakayım tamir yok değil mi? Son kapı var orada.
Yok aynen.
Kimse gelmedi zaten ya.
İki kapı olsun abi. Reis'le var bir tane daha. Fark etmiyor.
Elaton gel hemen.
Geliyorum abi.
Elaton da olmasa var ya.
Testerenin at biri bir tanesini.
Al abi, ikisini de attım ben.
İki tanesini de at ya.
İkisini de attım aynen.
Şimdi gel şurada şurada sabit
Olur ne olmaz.
Tamam.
bir saniye bakalım dur gelebilecek.
Oldu mu?
Düşersen bekle.
Tamam bekliyorum.
Koşarak zıplayacaksın aga ya.
Tamam geri dön.
Oo.
Tamam abi, ben eve gidiyorum, üstümü boşalttım hemen geleceğim.
At aga bir tane bana hemen.
Sen mi kesiş yapacaksın?
Ben kesiş yapayım aga ya.
Kes aga.
Mert abi için kayıt şey yap.
O da sende kalsın diğerin aga.
Tamam ben de aga orada.
Turgay abi de bir kapı bıraktık kayıt açsın
Tamam.
Lockpick var mı?
diye.
Lockpick Mert. Lockpick var mı?
Bakayım aga. Yok aga.
Şuraya bir lockpickleseydik. Bu mutfakta adam doğarsa.
O
Bak şimdi şurada durduğum an beni kimse vuramaz aga.
kesişe bıraktık.
Çok iyi.
Turgay abi şişe koymuş ya mouse'un üstüne.
Ben de telefonu koydum.
Bozuldu bir de bir kere.
Vay.
Sonuncuyu keserken Turgay'ın bozuldu bir de.
Heh. Tamam. Dur bakayım düşecek miyim?
Hız alarak geldi atla.
Aynen atladım. Geldim.
Hız alalım.
Haydi bakalım.
Aha anda ranza.
Aç abi.
Bekleyin oğlum. Bekle.
Videolara çıksın her şey.
Oo, oo. Hemen giriş yapalım.
Oy dolu lan.
Oy.
<laughs> Oo aynen.
Oo, oo, üç tane sülfür çıktı. Aldım hemen hepsini.
O dört tane gunpowder var lan.
Oğlum videolara çıksın.
Oh.
Bekle bekle.
Oha, charcoal'lara bak.
Boşa çıksın.
Charcoal'lara. Bizim charcoal'lara bak.
Oha mermilere bak mermilere.
<laughs> Bu
Çek çek çek
Mermilere bak.
ne lan böyle?
çek çek.
İyi güzel.
Charcoal'ların hepsini çektim abi.
Mermiler mer, mermiler de iyi.
Oy. Oh, bir tane daha sülfür çıktı.
Çekiyorum kimi çekiyorum yavaştan o zaman.
Çekin abi önemli her şeyi. Oh. Tamam çok iyi beyler.
Not, not bırakacak mısınız?
Mükemmel. Tabii, tabii abi bırakırız.
Önemli mermileri alayım.
Aa bak burada şeyli Mert abi bu dolap şeyli kodloklu bak.
Ha, kessem mi acaba? Bu da kodluklu.
Kapı kalmadıysa kes istiyorsan. Herhangi bir tanesini keselim.
Ee, keseyim.
Seç abi bir tanesini. Oh. Üç tane
Gelsen burada şey var. Gunpowder'la şey var. Dur.
alayım abi ben onları.
Kömür var. Dur. Onları şey yaptım.
Pencereler boş mu? Kim koşuyor?
Ben konuştum ya.
Aa V I P var bu adamlar. V I P bıçakları var aynen. Turgay demişti.
Al onları.
Aldım aynen. Pokemon kartları da var.
Al.
Bunları da alıp topluyorum ben.
Buraya saldım yere. Bir tane C dört çıktı sayılır.
Al at abi. Çok iyi.
Şey Sertaç kanka şey yazsana.
Bayağı iyi bu arada.
Kanka mermileri çekiyorum. Ne?
Testere yazsana. Dolabı keselim. Dolabın içinden çıkacak bakalım.
Attım aga.
Alt kat ne alemde?
Altta hiçbir şey yok ya.
Alt kat boş. Dolu bu arada bayağı içerisi. İyi attığımızı aldık bu arada.
Ha niye, niye kesmiyor? Kesmiyor bu.
Diğer dolapta da ne abi?
Onda da kesmiyor.
Electric Repair Kit çok iyi. O zaman yapacak bir şey yok.
Farklı bir olay mı var acaba? Hı.
Galiba.
Raid Drive o tornavida istiyor olabilir ya.
Ee,
Tornavida burada var mı?
var bakalım. Dur. Tornavida da olmuyor.
N B C'ler falan var. Pochis var. Oy, Detonator çıktı bir tane.
Oh iyi.
Güzel. Base'de şey vardı. Ne o?
Evet, Pochis var, isteyen at atarım.
Diğer C dörtten vardı.
O kadar çok filtre çıktı, şey çıktı ki filtreye. Charcoal çıktı ki. Oy yani.
Ben bütün önemli mermileri çektim. Burada daha fazla
Ben ba
Coldlock çıktı bir
daha var.
bar barbutlarını alıyorum ben.
tane. O, tamamdır abi.
Metal wire'larını alıyorum.
Silahlar dandik ya adamların. Güzel skopları var mı bunların?
Aynen.
Alalım bunları, güzel skoplarını. Magazinlere çekiyorum. dokuz on dokuz çok var adamlarda. Bu ne ya? Çöplük gibiler. beş kırk beşleri çekeyim. Ee, bunları alayım.
Sharpening'ler falan var. Bunları hep götürmek lazım. Dur şimdi ben bir şey yapacağım. Şunu elime alayım.
Pokemon kartları var bu arada. Biz bunları biriktirelim bence gene. Bayağı çıktı adamlardan. Belki V I P'lik alırız. Gerizekalılar ya.
Şimdi alamadığımız bir şey var mı?
Tüm M P beş adamların silahları çok dandik bu arada. M P beşlerin hepsini yere atıyorum buraya. Dandik silahlarını. Sandıkların hepsini yere atıyorum, şeyleri, itemlerin hepsini. Baltaları mantaları var. Bunları at. Adamların silahları aşırı dandik ya. U M P falan saklıyorlar. Onun dışında iyi ama.
Garip, garibanlar.
Vallahi. Her şeyini yere atıyorum adamların.
Evet.
Aa dur, scope kaliteli onu alalım.
Silahı hiç almıyorum ya.
Yok ya. Şarjörünü söktüm ben de zaten. Hepsini yere atıyorum ben bunları. Şu efsane charcoal çıktı var ya adamlardan. Öyle böyle değil.
Bomba yapımı mı ne o?
Şey, filtre yenilemek için işte abi.
Ha, hiç kullanmadım ki ben.
Filtrelere yenileyeceğiz.
O bir kolluk, bir çivi çıktı.
Oh.
Oh maşallah. Electric Repair kitlere bak. Morfinler çekelim.
Alalım onları.
Şişeleri falan var burada. Hatchet'lar matchet'lar var. Şu dolaplar neyle? Bir dakika. How can I create code lock wardrobes? Böyle yazsak bir şeyler var mı acaba?
Adam doğmasına karşı şöyle bir önlem alacağım.
Raid drivers mı?
O ne lan?
Tornavida gibi bir şey o ya işte. Kırmızı tornavida gibi bir şey.
Hiç görmedim ben onu bu arada.
Ben bayağı bir mermi aldım adamlardan.
Bu dolapları patlatabilsek keşke. Bunlarda var ya, raid şeyleri var bence.
Aynen ya. Bunlar
Önemli şeyler var bunlarda. Yüksek ihtimalle. N B C'ler var bunları. Oğlum. V I P bıçakları falan var ha. Bunları çekelim.
V I P sırt oldu benim.
Gider ya.
Bunları alabiliyor musunuz mu?
Çok içimde kaldı. Şu dola-, dolapların içinde ne var acaba ya?
keşke sıkarak patlasa.
Evet. B K on sekiz saklıyorlar abi base adamlar.
Hı.
Fresh silah B K on sekiz.
Çok bilmiyor oyun ya.
Ama iyi sülfürler çıktı yani. Bayağı bir şey çıktı. Şu an altı tane gunpowder'ım var üstte, üstümde. Direkt C dört yapacağız. Evde de vardı bayağı galiba. iki tane C dördümüz oldu gene.
İleri çekelim. İlaçları alıyorum. M B C'leri alacaksanız alın istiyorsanız. Bizim bu dolapları raidlememiz lazım he.
Çok var ya.
Bunlar da bence asıl itemler.
Ben kit de aldım. Ben eve gidiyorum yavaştan. Bir sürü şey aldım.
Şunu alamıyorsunuz mu ya? Loko, solo locker kit var.
Onun birini aldım, diğerini alamadım.
Hmm, tamam o zaman.
Bitti mi? Okey mi?
Çıkış şuradan bak. Gelin.